Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Human Fall Flat oynuyoruz. <clears throat> Arkadaşlar, Human Fall Flat yani Türkçesi insanın düz düşüşü. Arkadaşlar, ben bu bunu şey Çınar'ın kanalında da oynamıştım. Yeni o da video attı. Yani oynamıştım. Arkadaşlar, onu da izleyebilirsiniz. Onu da destekleyebilirsiniz ve beni de lütfen izlemeyi unutmayın. Arkadaşlar, şimdi hemen başlayalım. Mesela ee, ben sizin için birazcık deneme yaptım, alıştırma. Ben çünkü bu oyunu yeni başladım. Çınar'la da zaten yeni başlamıştım ben. Çınar da yeni başladı. Evet. Neyse. Şimdi biz konumuza geçelim. Arkadaşlar. Arkadaşlar, şimdi hemen başlayalım. Ee, burada ne yapacağız lan? Şunu daha hızlı vur, yapabilirsin, tamam. Git gitsene. Dur bir dakika ya, şunu aşağıya çeksem olur mu? Olmuyor, burayı tırmansam. Yok, olmuyor. Ee, olmuyor arkadaşlar. Hemen nasıl açacaktık biz? Şuradaki taşı alıp da herhalde. Evet. Bu taşla Allah Bismillah. Dur. Tekrar. Mesela bir şu kilit çekmeye deneyelim şimdi. Olmuyor. O zaman tekrar yapacağız. Lan, ne yapıyorum ben? Halay mı çekiyorum? Güller ayağımızda açar, açar, açar güller. Mumyayla beraber dans et, dans et, dans et. Beni taş benimle beraber dans ediyor. Gelsene taş. Ben ne yapıyorum? Heh. Bir, iki, üç. Allah bismillah. Olmadı ki zaten hiç bir şey. Şekilde. Dur şöyle yapsak olur. Allah. Dur şuraya geçmem gerekiyor. Allah. Allah. Onun kilidine vuracağım herhalde ya. Bu arada seçtiğimiz harita arkadaşlar, hapishane haritası. Ee, Allah. Bir de tek başıma oynuyorum. O yüzden zor oluyor. Ama ben denedim, oynanıyor yani. Tek başına.
Tamam. Şimdi bir koyalım bunu. Şuraya. Şuradan kilidi aşağıya doğru çekelim. Olmuyor, tamam. Hemen bastıralım. Ama ben bunu nasıl geçeceğim ya? Gel bakayım. Hop. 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 Şimdi şunu şöyle yapacağım. Kaldırıp Bismillah. Allah. Ben bunun kilidine vuramıyorum ki. Hala vurdum. Tamam. Vurdum, vurdum, vurdum. Kilit sen çekil. Taş sen de gel buraya. Şöyle hop. Oldu mu? Ben bunu elimle açacağım herhalde. O zaman taş çekelim şuradan. Evet. Kilit açıldığına göre açabiliyoruz. He, ortadaki şey, evet. Hadi çık bakayım. Çık. Çık. Çıksana. Çık. Aferin. İşte böyle adam ol. Geliyorum. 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 Yeni evimiz. Dı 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 dı. He bak şu. Biz bunu parkur yapmayacağız herhalde ya. Yani parkurla oraya açarsak aynı yere geçiyor kesin. Bak kesin buraya geçecek or oradan. Bir fikrim var. Gel lan sen buraya. Gel. Gel. Üstüme düşme al lan. Gel. Gel sen. Gel sen gel. Gel bir gel. Gel bir dakika. Gel lan şuraya. Şöyle. Oğlum ben bunu geç. Evet lan. <laughs> Oh, tuttum. Tuttum güzel. Şimdi seni şuranın arasına bir yere sokmalıyız. Bilmiyorum nereye olacağını. Ama sokacağız. Bir türlü.
Çünkü sokamadık. Elimize aldık, sokamadık. Anam. Lan geçmiyor bu. Geç. Geçeceksin, geçeceksin. Ayağımda güller açacak, açacak. Ayağımın dibinde güller vardı. Dibinde, dibinde, dibinde. Dibinde, dibinde. Şöyle yapabilir miyiz? Döndürelim şunu. Şu sopayı. E, dön, dön. İşte tek sıkıntı dönmüyor. Biz döneceğiz. Anladım. Döndük mü lan? Dönmüşüz, tamam. Ah. Gel buraya. Ah, tamam. Şimdi olacak. Şükürler olsun olacak. Ah. Hop. Ah. Ah. Açıldı. Evet, açıldı, açıldı, açıldı. Açıldı, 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 açıldı. Açıldı oley. Şimdi ya bu taşı oraya mı koyacağız? Ben kendimi buraya fırlatamaz mıyım? Eh. Anam. Geç. Şuraya zıplayacağım herhalde. Aynen. Niye olmuyor la? Demek ki şöyle gideceğiz içine. Biz, biz bunun içine gitmemize gerek yok zaten. Dur. Şunu alayım. Gel sen. Bizi o dağa fırlatacak ama biz ben daha da kolay bir yöntemini biliyorum bunun. Düşme. Düşme. Git. Git. Hop. Hop. Bam. Bam. Tamam. Şimdi duvarı kıracağız bunlar arkadaşlar. Hem duvarı kırarak geçebiliriz. Hem de bölümü geçebiliriz. Allah! Allah!
Allah. Lan niye olmuyor? Geç. Hop. Hop. Anam. Geçil. Yıkıl. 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 Yıkıl lütfen. Hop. Anam. Çekil. Şimdi sen duvar önümden. Çöküleceksin. Çökülmezsen ben seni çekerim. Neremle çekeceğim onu bilmiyorum ama. Oh. Oy. Lan, lan olmuyor. Ben bunu nasıl kırmıştım abi? Ben bunu nasıl kırdıydım? Hop. Böyle mi? He, elim yapışmış. O yüzden olmuyor. Diğer elim. Ben de gel buraya. Hom. Eş. Hadi. Hadi. Lan görünsene. Yıkıl. Kırık yerinden bile yıkılmıyor. Biz buraya çıkmak zorundayız. Heh. Geldim. Geldim. Ben bunu nasıl geldim? Bunu da bilmiyorum. Geldim evet. Şimdi ne yapacağız? Şu kapı açılıyor mu? Dur çek. Açılmıyor. Tamam. Ee, lan, lan düştüm yere. Beni kaldırın. Heh. Tamam. Peki şu kapı açılıyor mu? Sen, sen açılacak gibisin ama. Yok, bu da açılmıyor. O zaman onların arkasında kilit var. Lan ne oluyor? Benim uykum mu geliyor? Kalk lan. Karakter. Şimdi buna ne yapacağız? Yine buna bir yeri mi yakacağız yine? He, bak şurada merdiven gibi bir şey var herhalde. Onu buraya koyup oradan çıkacağız. Anladım. Öyle bir şey yapacağız. Eh, gel sen, ağzımla götürüyorum seni. Eh.
Bu elimizle taşınmıyor. Ben biliyorum arkadaşlar. Lan kalk karakter, senin uykun mu geliyor? Bir şey oluyor. Bak, seni kahve içirtirim. Uykun gelmez. Hadi. Niye gelmiyor lan? Gel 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 gel. Şimdi alt, altın altından çekeceğiz herhalde. Ha, evet. Çekiliyormuş lan bu. Hop tamam. Şimdi şuraya gelip şuradan şuraya tırmanacağız, sonra gideceğiz. Bismillah. Al. Ben ne yapıyorum lan? Ben biraz çok mu geldim ki buraya? Hadi. Ya yatma, sen niye yatıyorsun? Karakteri bir şey oluyor benim karakteri arkadaşlar. Ya sen arada sırada bir uyuk, uyukluyor bu. Öyle bir sıkıntısı var. Lan doğru düzgün zıplayamıyorum da. Ay lan ay. Oh. Bence böyle daha da iyi çıkabilirim. Kalk. Kalk, sabah oldu, kalk. Sen, sen nasıl bir karaktersin mumya? Oh. Heh, tamam, böyle daha da iyi çıkılır. Şimdi nasıl çıkacağız? Ben, ben ne yapıyorum ya? Şurada, şuraya çıkayım bak. Şurada bir yerler var galiba. Bu ne? Böyle. He. Anlamadım. Dur. Orada buz gibi bir şeyler var. Ah. Dur lan ben. He arkadaşlar bakın. Şimdi biz bir şey açıyoruz ya. Orayı açtıktan sonra şuradaki yere gidiyoruz arkadaşlar. Bakın. Orayı açtıktan sonra şuraya geliyormuşuz. Sonra da orada şöyle bir buz parkuru oluyor demek ki. Tamam, ben bunu bu parkurun buradan geçebilir miyim? Dur. Onu, ona bakalım.
Gel sen buraya. Gel. Gel ulan. Gel. Hadi. Şimdi şuradan mı gideceğiz acaba? Hmm. Ben niye buraya düştüm? Ben niye buraya düştüm? Benim suçum mu vardı? Benim suçum mu vardı? Ben nereye gidiyorum lan? Lan. Ay. Benim suçum mu vardı? Ben nereye geldim? He tamam, aynı yere gelmişim. Artık bununla geçmeye çalışacağız bir. Gel sen şuraya. Gel. Gel. Gel gel. Gel ulan gel. Şimdi biz buraya bu, böyle atlayamayacağımıza göre bunu geldi. Bunu geldireceğiz. Bunu daha demin de söylemiştim ama. Neyse. Ay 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 tamam. Hadi. Lan, lan biz bunu böyle çıkamayız. Git sen bir yere. Şöyle. Aferin. Şimdi şuraya geldik. Şöyle. Olmuyor lan. Hadi. Şuradan çıkalım bari. Şuradan. Hadi. Buna çok dikkatli olmalıyız. Lan of! Şimdi bu kapıyı açılmıyor. Biz buradan geçemiyoruz. Nasıl geçeceğiz abi? Onu anlamadım ben. Gel sen. Ay biz nereye düştük bu sefer de? Yeni bir haritaya geldik arkadaşlar. Bence şuradan. He tamam. Arkadaşlar yeni haritamız burası. Hayırlı olsun diye haritamız. Ben de arkama elimi koymuşum. Öyle duruyorum. Niye öyle duruyorum onu da bilmiyorum. Burada kayıklar var.
İlk bir. Biz buradan yüzebiliyoruz. İki. Ve burası niye bu kadar huzurlu? Üç. Bunu, bunları yorumlara yazarsanız bu sorulara cevaplarını yani öğrenerek çok sevinirim arkadaşlar. Ben zaten kendisi gidiyor. Hemen oraya geç. Hemen oraya geç. Neyse ben yüzeyim kendim. Lan yüzemiyormuşuz. Ay yüzdüm. Buraya geldim. He, bir süre sonra boğuluyoruz arkadaşlar. Anladım, güzel. Güzel güzel anladım. Ben boğulacağım. Al beni, al beni içine. Lan. Birazdan boğulursam. Bak burada boğulabilirim. O, oğlum böyle, oğlum böyle, oğlum böyle. Neyse. Boğuldum. Şu kayıya binmek zor ya. Şuna binerse çok güzel olacak ama. Ha bindim, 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 bindim. Nasıl gideceğiz? Ben ben sesi, müziği kapatayım arkadaşlar. Bari. Yani devam edeyim şimdi. Ben nasıl gideceğim? Hadi. Hadi. Ben yüzerek gidemez miyim ya? Aa, gidemiyormuşum arkadaşlar yüzerek. Hemen bağ boğuluyoruz. Ah. O yüzden şu kayıya binerek gideceğiz. Tamam. Bu gerçek hayat gibi mi acaba? Hani ben ellerimi yukarıda tutuyorum ya, o zaman boğuluyorum. Aşağıda tutarsam mı boğulmam acaba? Yo, öyle de olmuyor. Aynen. Nasıl geçeceğiz lan buraya? Şimdi zıplaya zıplaya herhalde. Zıplaya zıplaya denizde zıplayarak giden ilk insan oldu. Oh. Öyle bilirim. Neyse. Şu taşlardan mı gideceğiz ki? Taşlara kadar yüzebilirsem artık. Taşların üstüne kadar. Lan hayır. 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 Of.
Bir gidelim. Aa, elim yapıştı. Elim yapıştı. Ben bunu nasıl gideceğim ya? Ben kayığı keşke oraya götürmeseydim. Normal gitseydim. Hayır, yavaş yavaş. Yavaş, hayır. Ya batmaya başlıyorum. Batıyor, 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 batıyor. Batıyor. Hayır, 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 hayır. Of, öyle. Ya batmasam olmaz aslında ama. <sighs> Uçma falan yok mu lan? Uçabilseydik çok güzel olurdu da. Hadi yüzerek gitmeye çalışacağız. İşte gidemiyoruz. Şuraya kadar yüzebilirim aslında. Ben çok zorluyorum kendimi. Yani hızlıca gidersem olacak. Of, olmadı. İşte suya batmayacağız. Batmadan zıplaya zıplaya gideceğiz herhalde. Tıkın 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 tıkın. Ya ben niye o kayıyı oraya kadar götürdüm ya? Bari seviyeyi yeniden başlatayım. Ama öyle diyeyim. Aynen bak. Artık mecbur böyle yaptım arkadaşlar. O kayıyı anladık. Oraya götürmeyecektik. Heh, tamam. Git sen. Git bari. Nereye gidiyorsunuz? Şuraya gideceğiz. Oraya değil, dur. Oraya değil, yanlış diyorum ben. Şuraya doğru. Hadi. Hadi git. Gitsene. Gitsene be. Gitmiyor. Ha. Ah. Güzel. Şöyle şöyle yaparsa gidiyor. Ama ileri arkaya doğru gitmesi gerekiyor. Ha. Lan dur, suya düştüm, suya düştüm. Kayık. Heh. Güzel. Kayık or orada. Kayık orada. Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Gel buraya. Hop. Binelim. Hemen şuraya. Şuradan gideceğiz.
Lan hayır, düşme. Ha, dön şöyle. Aynen. Buradan dümdüz git. Git dümdüz. Hayır hayır, oraya doğru değil. Şuraya doğru dümdüz. Ha, aferin. Ama sen oraya doğru gitmiyorsun ki. Şuraya doğru gideceksin. Heh, hayır. Lan beni bıraktın. Beni bırakma bari. Beni bırakma. Bırakma lan beni. Bırakma lan beni. Oha. Suyun içinde nasıl o kadar çok kalabildim? Ay, bana yardım edin kolum. Lan Çınar olsa kolumu fırttan çekerdi. Heh. Neyse. Şimdi şuradan hop atladık kayığımıza. Ben, ben ne yapıyorum ya? Şuraya doğru gideceğiz. Heh. Git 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 git. Hemen konumumuzu şuraya doğru. Orada ne olduğunu bilmiyorum. Gidiyoruz. Oraya doğru. Dur lan, oraya doğru değil. Kayalara çarpacağız. İşte. Hadi. Ben bunu rüzgarla yapıyorum lan. Denizin içindeyim ama. Ben nasıl bir adamım? Ben rüzgarla yapıyorum. Hadi. Hadi adam. Bak ben mumyayım gerçi. Hadi mumya. Hadi mumya. Ya mumya ya. Niye öyle yaptın? Ben doğrusu mumyayı ben kontrol ediyorum. O yüzden ben yaptım. Dur lan, oraya doğru. Oraya doğru yüzebilirim ben. Doğrusu. Ay lan yüzemezmişim. Şuraların üstünden git, gidebilir miyim peki? İnşallah gidebilirim. Hadi. Şuraya. Şöyle. Gidemiyorum lan. Çok yüksek. Çıkamıyorum. Aynen ya. Çıkamıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar. Bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım beğenmişsinizdir. Arkadaşlar. Beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay arkadaşlar. Bu Human Fall Flat videoların gelmesini istiyorsanız daha çok abone olup like atın lütfen arkadaşlar. Sizin için emeklerimizi veriyoruz. O yüzden lütfen abone olup like atmayı kesinlikle unutmayın. Unutmayın.
Öldüm.